Merhaba arkadaşım, tek bir videoda üslü sayıların T Y T kısmını hallediyoruz. Öncelikle sana kısa bir konu anlatımım olacak. Daha sonra Ö S Y M'nin çıkmış soruları üzerinden de stratejik soru çözümleri yapacağım. Lütfen onları kaçırma, orada vereceğim bilgiler, orada soruları çözüş tarzım son derece önemli. Onların hepsini anlamaya çalış. Öncelikle gel sana üslü sayılardan birazcık bahsedeyim. Üslü sayı dediğimiz şey aslında ne demek? Aslında üslü sayı çarpma işleminin kısa gösterim versiyonudur. Diyelim ki sen beş tane dördü çarpmak istiyorsun. dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört. Bunu böyle uzun uzadıya yazacağına ne yapacaksın? Üslü sayıları kullanacaksın. Diyeceksin ki ben beş tane dördü mü çarpacağım? O zaman dördün üzerine beş yazıyorum ve buradan anladığım şey beş tane dört çarpılıyor demek. Yani kısa bir gösterim versiyonu. Peki özelliklerimiz neler? Özelliklerimize hemen bir giriş yapmış olalım. İlk olarak şu özelliği vermek istiyorum. Negatif tabanların çift kuvvetleri pozitif olur. Örneğin eksi ikinin dördüncü kuvveti. Bakın tabanımız negatif, kuvvetimiz çift. Ne çıkacak sonucumuz? dört tane eksi ikiyi yan yana getirip çarparsak on altı olacak. Bakın pozitif çıktı, sıfırdan büyük. Peki eksi ikinin tek kuvveti, mesela üçüncü kuvveti diyelim. Bu durumda da üç tane eksi ikiyi yan yana getirip çarpıyoruz. Sonucumuz ne gelecek? Eksi sekiz. Bakın sıfırdan küçük olmuş oldu. Yani negatif tabanların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatif oluyor. Pozitif tabanların ise bütün kuvvetleri pozitiftir. Tamam. Peki başka neyimiz var? Başka şuyumuz var. Bir sayının, bir sayının sıfır hariç bir sayının sıfırıncı kuvveti daima birdir. Bunu yine bilmemiz gerekiyor. Bir de bir sayının birinci kuvveti kendisidir. Bu zaten çok üzerinde durulası bir konu değil. Peki başka hangi özelliklerimiz var? Negatif kuvvet dediğimiz bir durum var. Ona da birazcık değinmiş olalım. Negatif kuvvet. Mesela elimizde üç bölü iki tabanı olsun. Kuvveti de eksi iki olsun. Yani taban illa bir tam sayı olmak zorunda değil. Bak üç bölü iki rasyonel sayı yazdık. Böyle de olabilir üslü sayımız. Peki bu durumda ne oluyor? Negatif kuvvet tabana takla attırıyor. Yani şuradaki eksinin vazifesi tabana, yani üç bölü ikiye takla attırmak, ters çevirmek. O zaman ne olmuş oluyor? iki bölü üçün ikinci kuvveti olmuş oluyor. Burada da payın ve paydanın ayrı ayrı karelerini alacak olursanız sonucu dört bölü dokuz olarak yazabilirsiniz. Mesela dört üzeri eksi bir negatif kuvvet. Ne yapacak? dörde takla attıracak, ters çevirecek. Yani bir bölü dört yapacak. E birinci kuvvet zaten kendisi.
Bunun gibi negatif kuvvetin tek yaptığı şey tabana takla attırmak. Bunu bilmemiz gerekiyor. Peki başka neyimiz var? Üssün üssü dediğimiz bir kavram var. Yani bir üslü sayının tekrar üssü alınırsa veya bir daha üssü alınırsa ne yapılacak? Orada da şöyle yapacağız. Diyelim ki elimizde x üzeri a şeklinde bir üslü sayımız olsun. Bunun b'inci kuvvetini alıyoruz. Üssün üssü arkadaşlar çarpılır. Kuralımız bu. O zaman x üzeri a üzeri b. Yani a ile b'yi çarpıyorum. X üzeri a çarpı b oluyor. Bir tane daha üs olabilir. Mesela x üzeri a üzeri b, onun da üzeri c. Fark etmez. Ne kadar üssün üssü olursa olsun. Ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Yani x üzeri a çarpı b çarpı c olmuş olacak. Peki gelelim şimdi üslü sayılarda dört işlemler nasıl yapılıyor? Çarpma nasıl yapılıyor? Bölme nasıl yapılıyor? Toplama çıkarma nasıl yapılıyor? Birazcık da bunlara bakalım. Üslü sayılarda arkadaşlar eğer tabanlar aynı iken çarpma işlemi yapıyorsanız kuvvetler toplanır. Mesela elimizde x üzeri m, x üzeri n, x üzeri k şeklinde üç tane üslü sayımız olsun. Ve bunları çarpmak isteyelim. Bu durumda bu üslü sayıların tabanları aynı olduğu için kuvvetler ne yapılacaktır? Toplanacaktır. Peki tabanlar aynı iken bölme işlemi yapınca ne oluyor? Hemen ona da bakalım. X üzeri m bölü x üzeri n. İki tane üslü sayımız olsun. Tabanları aynı olan ve biz bunları bölmek istiyoruz. Yapacağımız şey şu. Payın üssünden paydanın üstünü çıkartıp yazacağız. Kuvvet olarak yazacağız. Bu. Peki hocam tabanlar aynı değil de kuvvetler aynı olsa, tabanlar farklı olsa o zaman ne yapacağız? O zaman da şunu yapacağız çarpma işleminde. Diyelim ki elimizde x üzeri m çarpı y üzeri m şeklinde bir işlem olsun. Bakın buradaki üslü sayıların kuvvetleri aynı, tabanları farklı. Ne yapıyoruz? Tabanları çarpıyoruz ve ortak kuvveti üs olarak çarpma işleminin üstüne yazıyoruz. Tabanlar çarpılıyor, ortak kuvvet üs olarak yazılıyor. Bölme işleminde yine yapalım onu da. X üzeri m bölü y üzeri m olsun. Kuvvetler aynı, tabanlar farklı, bölme işlemi yapıyoruz. Bu durumda tabanları böleriz ve ortak kuvveti üs olarak yazarız. Bölme işlemini böyle yapıyoruz eğer kuvvetler aynı, tabanlar farklı. Gelelim üslü sayılarda toplama çıkarma işlemine. Üslü sayılarda toplama çıkarma işlemi ortak çarpan parantezine alınarak yapılır. Mesela elimizde diyelim ki a çarpı x üzeri n eksi b çarpı x üzeri n artı c çarpı x üzeri n şeklinde bir toplama çıkarma işlemi olsun. üç tane terim var burada. Bu üç terimde de x üzeri n üslü sayısı ortak değil mi? O zaman x üzeri n ortak çarpan parantezine alacaksınız. Birinci terimden geriye a, ikincisinden eksi b, üçüncüsünden de artı c kaldı diyeceksiniz.
Peki ortak bir çarpan yoksa o zaman ne yapacağız? Aslında ortak çarpan vardır ama üslü sayıyı parçalaman gerekebilir. Mesela bunun için sana bir tane örnek vermiş olayım. Diyelim ki beş çarpı beş üzeri beş eksi dört çarpı beş üzeri dört artı beş üzeri üç. Bunu toplamak ve çıkarmak istiyorsun. beş üzeri beş, beş üzeri dört, beş üzeri üç. Üslü sayılar aynı değil. O zaman ne yapacaksın? Benzetme yapacaksın. Buradaki en küçük kuvvet hangisi? üç. O zaman beş üzeri beşi, beş üzeri dördü beşin küpüne benzeteceksin. O zaman şöyle yazarsın. beş çarpı beş üzeri beşi beşin karesi çarpı beşin küpü şeklinde yazabilirsin. Tabanlar aynı iken üstler toplanıyordu ya. Bunu tersten yürüttüğünü düşün. Yani kuvvetin beş, sen o beşi iki artı üç şeklinde yazabilirsin. Dolayısıyla beş üzeri beşi de beşin karesi çarpı beşin küpü şeklinde yazabilirsin. Benzer mantıkla eksi dört çarpı beş üzeri dördü de beş çarpı beşin küpü şeklinde yazabilirsin. Ve son olarak beşin küpü var zaten. E buradan da ne yapacaksın artık? beşin küpü parantezine alacaksın. Birinciden geriye beş çarpı beşin karesi yani yüz yirmi beş kalmış olacak. İkinciden geriye dört çarpı beş yani yirmi kalmış olacak. Üçüncüden geriye de bir kalmış olacak. Buradan da bak ne çıkmış olacak? beşin küpü çarpı yüz yirmi beşten yirmi çıkardın yüz beş, bir ekledin yüz altı. Bu şekilde yapmış olacaksın. Yani ortak bir çarpan yoksa sen üreteceksin ve o şekilde işlemlerini yapmış olacaksın. Açıkçası üslü sayıların T Y T kısmının konu anlatımı tamamıyla bundan ibaret. Burada anlatmış olduğumuz o formülleri eğer öğrenmişsen T Y T kısmı ile alakalı herhangi bir sıkıntın olmaz. Çıkmış soruların hepsini bu formüllerden birini veya birden fazlasını kullanarak çözeceğiz. Hadi o zaman gelelim çıkmış sorulara, stratejik çözümlere. iki bin yirmi yılı çıkmış sorusuyla başlıyoruz. Bir proje için Türkiye'nin seksen bir ilinin her birinden on altı okul belirlenmiş ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki otuz beş öğretmene göndermiştir. Buna göre bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır diyor. Şıklara baktığımızda üslü sayılar görüyoruz. O zaman bizim yazacağımız her sayı bir üslü sayı şeklinde, bir üslü sayı formatında olmalıdır. Gelin öncelikle okul sayısını bulmuş olalım. Okul sayısı diyorum. Şimdi Türkiye'nin seksen bir ilinden demiş. O zaman seksen bir ilimiz var ve her bir ilden de on altı okul belirlenmiş. seksen bir ile on altıyı çarparsanız belirlenen, bu proje kapsamında belirlenen okul sayısını bulmuş olursunuz. Az önce ne demiştik? Şıklar üslü sayı olduğu için yazacağım her şeyi üslü sayı formatında yazmam gerekiyor. seksen bir dediğimiz şey üç üzeri dörttür. on altı dediğimiz şey de iki üzeri dörttür. Bakın buradan ne elde etmiş olduk? Kuvvetleri aynı, tabanları farklı olan iki üslü sayı çarpım durumunda.
O zaman ne yapıyorduk? Kuvvetler aynıysa tabanlar çarpılıyordu. üç çarpı iki altı. Ortak kuvvet üs olarak yazılıyordu. Demek ki proje kapsamındaki okul sayısı altı üzeri dörtmüş. Peki müdür sayısı nedir? Her bir okulda bir tane müdür olduğu için müdür sayısı da yine altı üzeri dört olacaktır. Peki öğretmen sayısını bulalım. Öğretmen sayısı acaba kaç olacak? Şimdi toplamda altı üzeri dört tane okul var. Her okuldan otuz beş tane öğretmene mesaj gönderilmiş. O zaman altı üzeri dört çarpı otuz beş tane öğretmen olacaktır. Mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı diyor. O zaman toplamamız gerekiyor. Müdür sayısı altı üzeri dört artı diyorum öğretmen sayısı altı üzeri dört çarpı otuz beş. Üslü sayılarda toplama işlemini nasıl yapıyorduk? Ortak çarpan parantezini alarak yapıyorduk. Bakın bu iki topladığımız terimde de altı üzeri dörtler ortak. O zaman altı üzeri dört ortak çarpan parantezini alırsam birinciden geriye bir, ikinciden geriye de otuz beş kalmış olacak. Böylelikle altı üzeri dört çarpı otuz altı olacak. O otuz altı da altının karesiydi. O zaman altı üzeri dört çarpı altının karesi olmuş olacak. Burada da çarpma işlemi tabanlar aynı. Tabanlar aynı iken üstler toplanıyordu. dört ile ikiyi topladınız. altı, altı üzeri altı olmuş olur. Cevabımız C şıkkı. Gelelim iki bin on dokuz yılının çıkmış sorusuna. İnternet üzerinden yapılan altı turluk bir yarışmanın ilk turuna bir milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların beşte biri eleniyor ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. Buna göre altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır diye soruluyor. Şimdi öncelikle bu soruyu siz klasik manada çözmeye kalkarsanız ciddi manada zorlanırsınız. E, klasik çözümden kastım ne? Şu. bir milyon yarışmacı katılıyor. beşte biri elenecek ilk turda. Hemen gidip bir milyonun beşte birini bulup işte iki yüz bin. bir milyondan iki yüz bini çıkartayım sekiz yüz bin. İkinci tura sekiz yüz bin kişi kalmış. Sonra bir daha onların beşte birini bulayım. sekiz yüz binin beşte birini bulacaksın bu sefer. yüz altmış bin. Çıkartacaksın işte altı yüz kırk bin kaldı. Bu şekilde bu şekilde devamla gitmeye kalkarsan bir yerden sonra hata edeceksindir. Veya sonucu bulsan bile on beş yirmi dakikan geçecek. Olmaz. Bu şekilde çözmeyeceğiz bu soruyu. Tek kalemde, tek satırda bitireceğiz bu soruyu. Peki nasıl yapacağız? Öncelikle yöntemi anlatmak için sana küçük bir sayı üzerinden örnek vereceğim. Mesela diyelim ki bu yarışmaya yüz kişi katılmış olsa, bu yüz kişinin ilk etapta beşte biri elenecek değil mi? Yani ne yapacağız? yüzden çıkartacağız. yüzün beşte birini.
Ve ne bulacağız sonucu? seksen bulacağız. İşte bunu o şekilde yapmak yerine şöyle de yapabiliriz. Ben bu çıkarma işlemindeki terimlerde yüz ortak olduğu için yüz ortak çarpan parantezini alırsam birinciden geriye bir, ikinciden geriye bir bölü beş kalacaktır. Buradan da yüz çarpı bir eksi bir bölü beş, dört bölü beş olacaktır. Ha, yani ben başlangıçtaki sayıyı, yani yüzü dört bölü beş ile çarptığımda ne yapıyorum? Bir sonraki tura kalanların sayısını bulmuş oluyorum. E beşte biri eleniyordu ya. beşte biri elendiğinde geriye beşte dördü kalacak değil mi? Yani uzun uzun işlem yapmak yerine dört bölü beş ile çarpıp bulabiliyoruz. Peki bunu bulduktan sonra ne yapacağız? Şimdi yüz çarpı dört bölü beş bu ikinci tura kalanlar. E bir daha ne yapacağız bunun? bir bölü beşini bu sefer ikinci turda eleyeceğiz değil mi? Yani eksi diyeceğiz. yüz çarpı dört bölü beşin bir bölü beşi değil mi? Buradan da üçüncü tura kalanların sayısını bulmuş olacağız. E burada da bakın yüz çarpı dört bölü beşler ortak. Birinciden bir kalacak geriye, ikinciden de bir bölü beş. E buradan bak ne elde etmiş oldun? yüz çarpı dört bölü beş çarpı dört bölü beş. Bak gördün mü? Yani sen her adımda kalan kişi sayısını dört bölü beş ile çarptığında bir sonraki tura kalan kişi sayısını bulmuş oluyorsun. O zaman mantığımız bu olacak. Bunun üzerinden soruyu çözeceğiz. Hadi yapalım. En başta elimde kaç yarışmacı var? bir milyon. Şıklara bakıyorum. Bu bir üslü sayı sorusu. O zaman ben bütün sayıları üslü sayı formatında yazmam lazım. bir milyon on üzeri altıdır. İlk turda beşte biri elenecek. O zaman birinci turun sonunda kaçta kaçı kalmış olacak? beşte dördü. Yani ben bu bir milyonu dört bölü beşte çarparsam birinci turun sonunda kalan yarışmacı sayısını bulmuş olurum. E az önce anlattığım mantıkla ben bunu bir daha dört bölü beşte çarparsam bu sefer de ikinci turun sonunda kalan yarışmacı sayısını bulmuş olurum. E ben altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısını bulmak istiyorum. He, o zaman ben bu bir milyonu altı defa ne yapmam gerekiyor? dört bölü beş ile çarpmam gerekiyor. Yani dört bölü beşin altıncı kuvvetiyle çarpacağım. Kuvvetler aynı, tabanlar çarpılır. on ile dört bölü beşi çarpıyorum. sekiz oluyor. sekiz üzeri altı. sekizi de ikinin küpü şeklinde yazabilirim. ikinin küpünün altıncı kuvveti. Üstün üstü çarpılırdı. iki üzeri on sekiz. Bakın cevap mis gibi B şıkkı gelmiş oldu. Tek kalemde, tek satırda ve kısa bir sürede arkadaşlar. Lütfen bu sorunun çözüm mantığını anladığından emin ol. Gelelim iki bin yirmi üç yılı sorusuna. bir Ocak iki bin on beşte yapılan nüfus sayımında nüfusu sekiz yüz on bin olan bir şehrin iki bin on altıdan iki bin yirmi üçe kadar her sene bir Ocak'ta nüfus sayımı yapılmıştır. iki bin on beşten sonra yapılan ilk dört yıldaki nüfus sayımlarının her birinde nüfus bir önceki yıla göre bir bölü on oranında, sonraki dört yılın her birinde ise nüfus bir önceki yıla göre bir bölü on bir oranında artmıştır. Buna göre bu şehrin bir Ocak iki bin yirmi üçte yapılan nüfus sayımında nüfusu kaç olmuştur diyor.
Bu soruyu da biraz önce çözmüş olduğumuz iki bin on dokuz yılındaki soruya benzer bir şekilde çözeceğiz. Bakın yine mantığını anlama adına küçük bir sayıyla örnek vereyim. Diyelim ki bir köyün yüz tane nüfusu var. Bu köyün nüfusu o yıl bir bölü on oranında artmışsa nasıl buluruz yeni nüfusu? yüz deriz. Artı bu yüzün bir bölü onu oranında artıyor. Buradan ne yazarız? yüz on yazarız değil mi? E aslında şu sol tarafa bakın, yüz parantezini alacak olursanız birinciden geriye bir, ikinciden geriye de bir bölü on kalacaktır. Buradan da ne yazmış olacaksınız? yüz çarpı bir ile bir bölü onu toplarsanız on bir bölü on demiş olacaksınız. Bakın yüzü on bir bölü on ile çarpıyorum. Yani nüfusun bir bölü on oranında artması demek nüfusun on bir bölü on katına çıkması demektir. Yani direkt buradan çarpma işlemi yaparak nüfusu bulabileceğiz arkadaşlar. Peki bu yöntemle şimdi bu soruyu çözmeye çalışalım. Soru bir üslü sayı sorusu. O yüzden sorunun içerisindeki sayıları üslü sayı olarak yazmam lazım. Elimde ne var? sekiz yüz on bin var. İlk nüfusumuz bu. Ben sekiz yüz on bini üslü sayı olarak yazmak istiyorum. Peki seksen birin yanında dört tane sıfır yok mu? O zaman ben bunu seksen bir çarpı on üzeri dört olarak yazabilirim. E seksen biri de üç üzeri dört olarak yazabilirim. O zaman üç üzeri dört çarpı on üzeri dört olacaktır. Buradan da otuz üzeri dört olarak başlangıçtaki yani iki bin on beş yılındaki nüfusumuzu yazmış oluyoruz. Peki otuz üzeri dört dedim çarpı iki bin on altıdan iki bin yirmi üçe kadar nüfus her yıl bir bölü on oranında artmıyor mu? E bir bölü on oranında artmak demek bir artı bir bölü ondan on bir bölü on katına çıkması demektir. O zaman ben otuz üzeri dördü on bir bölü on ile çarparsam iki bin on altı yılındaki nüfusu bulurum. iki bin on altı yılındaki nüfusu bir daha on bir bölü on ile çarparsam iki bin on yedi yılındaki nüfusu bulurum. E ilk dört yıl böyle devam etmiş nüfus artışı. O zaman ben otuz üzeri dördü dört defa on bir bölü on üzeri dört ile çarparsam bu dört yılın sonunda oluşan nüfusu bulmuş olurum. Peki devam ediyorum. Sonraki dört yılda ne oluyormuş? Sonraki dört yılda ise bir önceki yıla göre bir bölü on bir oranında bir artış gerçekleşiyormuş. E bu ne demek bir bölü on bir oranında artış gerçekleşmesi? bir artı bir bölü on birden on iki bölü on bir katına çıkması demektir. O zaman ben dört yılın sonunda oluşan nüfusu dört defa on iki bölü on bir ile çarparsam sekiz yılın sonunda oluşan nüfusu bulmuş olurum. O zaman çarpı diyorum on iki bölü on bir üzeri dört. Böylelikle bir Ocak iki bin yirmi üçteki nüfusu bulmuş oluyorum. Şimdi dikkat edersen kuvvetleri aynı olan üslü sayıları çarpıyorum. O zaman tabanları çarpalım.
otuz çarpı on bir bölü on çarpı on iki bölü on bir üzeri ortak kuvvet dört olacak. on birler birbirini götürdü. otuz ile onu sadeleştirdim. üç kaldı. üç ile de on ikiyi çarptım. otuz altı oldu. otuz altı üzeri dört. otuz altı da altının karesidir. O zaman altının karesi üzeri dört olmuş oldu. Üstün üstü çarpılır. altı üzeri sekiz olur. Yani cevabımız D şıkkı oluyor. Çok uzun gibi görünen bir soruyu tek kalemde birkaç işlemle halletmiş oluyoruz. Şimdi sırada iki bin yirmi dört yılının sorusu var. Selma sarı ve mavi renklerden oluşan özdeş mandallarla tasarladığı bir oyuncağın birinci adımında yere bir mandal koyuyor. Sonraki her bir adımda bir önceki adımda koyduğu tüm mandalların mavi kısımlarına şekildeki gibi birer mandal takıp bir sonraki adıma geçiyor. Selma bu oyuncağın ilk üç adımını yedi mandal kullanarak aşağıdaki gibi tamamlıyor. Buna göre on ikinci adımını tamamladıktan sonra kullandığı toplam mandal sayısı onuncu adımı tamamladıktan sonra kullandığı toplam mandal sayısından kaç fazladır diye sormuş. İlk on iki adımda toplamda kaç tane mandal kullandığını bulmamız lazım. Şimdi ilk adıma baktığımızda bir tane mandal kullanmış. bir, iki üzeri sıfır demektir. İkinci adıma geldiğimizde birinci mandalın iki tane mavi ucu var. iki tane mandal takmış. Yani iki üzeri bir tane, yani iki tane mandal takmış. Geliyoruz üçüncü adıma. Üçüncü adımda iki tane mandalın iki tane mavi ucuna birer tane mandal takmış. Yani toplamda dört tane mandal takmış. dört de ikinin karesidir. Ha, bu şekilde ilerliyor bak. iki üzeri sıfır birinci adım. İkinci adımda iki üzeri bir tane. Üçüncü adımda iki üzeri iki tane mandal kullanmış. O zaman gelin ilk on iki adımda toplam kaç tane mandal kullanmış bulalım. Birinci adımda iki üzeri sıfır. İkinci adımda iki üzeri bir. Üçüncü adımda ikinin karesi artı nokta nokta en son on ikinci adımda, dikkat edin adım sayısının bir eksiği kuvvet oluyor. on ikinci adım, o zaman on ikinci adımda iki üzeri on bir tane mandal kullanmış olacağız. E, toplam on ikinci adıma kadar olan mandal sayısını bulacağım. O yüzden bunları topluyorum. Peki ilk on adımda toplam kaç tane mandal kullanmışım? Gelin bunu da yazalım. Birinci adımda yine iki üzeri sıfır. İkinci adımda iki üzeri bir tane. Üçüncü adımda iki üzeri iki tane artı nokta nokta. Onuncu adımda iki üzeri dokuz tane mandal kullanmış olacağız. Değil mi? Adım sayısının bir eksiği kuvvet oluyordu. İşte bunların farkını soruyor bize. Kaç fazladır demiş. Yani on ikinci adıma kadar kullandığı mandal sayısı onuncu adıma kadar kullandığı mandal sayısından kaç fazladır? O zaman çıkartacağız.
Çıkartırsak bakın iki üzeri sıfırlar gider, iki üzeri birler gider, iki üzeri ikiler gider. Şu iki üzeri on birin önünde iki üzeri on, onun önünde iki üzeri dokuz vardı. Oradan da iki üzeri dokuz gitmiş oldu. Yani yukarıda ne kalmış olacak? Bir iki üzeri on kalmış olacak. Bir de iki üzeri on bir kalmış olacak. İşte bu ikisinin toplamı aradaki farkı bize vermiş olacak. iki üzeri on ile iki üzeri on biri toplayacağım. Şimdi kuvvetler aynı değil. Önce kuvvetleri aynı yapacağız değil mi? Hatırlayın konu özetimizi, orada da buna benzer bir şey çözmüştük. O zaman iki üzeri ona dokunmuyorum. iki üzeri on dursun. iki üzeri on biri iki üzeri on çarpı iki şeklinde yazıyorum. Şimdi de iki üzeri on parantezini alırsam birinciden geriye bir, ikinciden geriye iki kalmış olacak. Buradan da iki üzeri on çarpı üç olarak bulmuş olacağız. Yani cevabımız A şıkkı olmuş olacak. Geliyoruz son çözeceğimiz soruya, iki bin yirmi beş yılı çıkmış sorusuna arkadaşlar. Açıkçası bir deneme yanılma sorusu gibi ama yine de bu soruyu da burada çözmüş olalım. Kerem öğretmen üslü ifadeler konusunu işlerken A üzeri B üzeri C ifadesinin bu şekilde parantez kullanılmadan yazılamayacağını, çünkü A üzeri parantez içerisinde B üzeri C ve A üzeri B üzeri C ifadelerinin farklı değerlere sahip olabileceğini belirtmiştir. Ve bu duruma da bir örnek vermek istemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kerem öğretmenin verdiği örnek olabilir diyor. Burada tabii şıkları tek tek denemekten başka çaremiz yok. Öncelikle A şıkkına bakalım. A şıkkında A'mız, yani küçük A'mız bir olduğu için birin bütün kuvvetleri zaten birdir. Dolayısıyla bu A şıkkındaki durum için her ikisi de aynı çıkacaktır. Bunu örnek olarak veremez. B şıkkına bakalım. Birincisi için A'ya iki veriyoruz. B'ye bir veriyoruz. C'ye üç veriyoruz. Acaba bu eşit midir? İkincisi için A'ya iki vermiştik. B'miz bir, C'miz üç. Buradan, buradan arkadaşlar birin küpünü önce bulacaksınız. birin küpü birdir. iki üzeri bir iki olmuş oluyor. Acaba eşit midir? iki üzeri bir iki, ikinin küpü sekiz. Bakın eşit çıkmadı. Ha, o zaman bu B şıkkı Kerem öğretmenin verebileceği bir örnek olabilir. Hemen B'de bulduk cevabı. Ama diğerlerinin de olmadığını görelim. Mesela C şıkkı için A yerine iki verdim. B yerine de iki, C yerine de iki vereceğim. iki üzeri ikinin karesi, kuvvetimiz bu. Eşit midir? iki üzeri iki üzeri iki. Şimdi birincisinde ikinin karesi dört yapacak. ikinin dördüncü kuvveti on altı. İkincisinde ikinin karesi dört, dördün karesi bakın on altı. Bunlar eşit çıktı. O zaman bu olamaz. E, D'ye bakıyoruz. A'ya üç seçecekmişiz. B'miz sıfır, C'miz üç. sıfırın küpü oldu o zaman. Eşit midir? A'mız üç, B'miz sıfır, üzeri C'miz de üç. Buradan sıfırın küpü sıfır olacaktır. üç üzeri sıfırdan da sonuç bir gelecek. Diğer taraftan da üçün sıfırıncı kuvveti bir olacak. birin küpü de yine bir oldu. Bakın bu da yine eşit çıkmış oldu. Son duruma baktığımızda A'ya üç veriyoruz. B'ye iki, C'ye bir. O zaman üç üzeri iki üzeri bir. Acaba eşit midir? İkinci durumda A'mız, şuraya yazayım karışmasın, üç, B'miz iki üzeri bir. Buradan da bakalım hemen. ikinin birinci kuvveti iki, üçün karesi dokuz yaptı. üçün karesi dokuz üzeri bir, o da dokuz yaptı. Bakın bu da yine eşit çıktı. Bu da olmaz. Dediğimiz gibi en başta da bulduğumuz gibi cevabımız B şıkkı olacaktır.